Selamünaleyküm. Ben Mehmet Sani Üzer. Bura benim ilkokul, e, ilkokulum, ilkokulun beş yılını okuduğum okulum. Birinci sınıf hocam, öğretmenim Ali Rıza Çakmak hocam. İkinci sınıf öğretmenim Kadri hocam. Üçüncü sınıf öğretmenim Tevfik Çetin hocam. Dördüncü ve beşinci sınıf öğretmenim Cevdet İnler hocam. Hepinizin bayramını en içten yüreklerimle tebrik ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Bu bayramın sizlere, bizlere, bütün kardeşlerimize hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Değerli, değerli öğretmenlerim, sizden aldığımız bilgilerle elhamdülillah ortaokul, lisede okuduk, üniversiteyi bitirdik. Şu an bize öğrettiğiniz bilgilerle sizin mesleğinizi yapmaya çalışıyoruz. Şu an öğretmenlik yapıyorum. Sizden devraldığımız öğretmenlik mesleğini inşallah ömrümüzün sonuna kadar sizin gibi değerli hocalarımızın da katkılarıyla öğrencilerimizi yetiştirmeye, milletine, ailesine, vatana faydalı birey olmalarına, e, birey olmaları için gayret göstermeye çalışacağız. Vaktiniz müsait olursa yaz tatilinde inşallah sizleri bu okulumuzda burada tekrar görmek isteriz. E, vakti bekleriz inşallah. Yaz tatilinde uygun bir tarihte burada sizi misafir edip ağırlamak isteriz. Hepinizin elinden öpüyorum değerli öğretmenlerim. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.